Allah bereketini artırsın. Sağlıkla, huzurla teslim etmeyi nasip etsin. Hayırlı olsun.
Bu kapsamda 2025 yılında şeker pancarı üretimi Burdur Merkez, Dinar, Elmalı, Gölhisar, Senirkent, Tefenni, Yeşilova olmak üzere 7 adet Ziraat Bölge Şefliğimize bağlı 146 köyde 3918 çiftçi ailesiyle 704 bin ton üretim kotası sözleşmesi yapılmıştır. Bu sözleşmenin karşılığında 102.350 dekar şeker pancarı ekimi gerçekleşmiştir.
Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin.
Ya Allah.
Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun. Allah sağlıkla.
Nasıl? Bu sene iyi mi? Bu sene şu an iyi yani. Başka olduğu halde yani zor durumda.
Abi elindeyken bir daha bir değerlendir.